Merhaba, canlı performans bir şarkıcının her tür aksaklığa karşı en savunmasız olduğu süreçtir.
Ve eğer hayatınızın bir aşamasında canlı performans sergilemek niyetindeyseniz bazı noktalara çok dikkat etmelisiniz.
Kendi şarkınızı söylüyorsanız ne yanlış gidebilir ki?
Ama eğer bir cover yapıyorsanız çok dikkatli olmalısınız.
Tavrınızdan tonunuza dek her şey orijinal şarkının ruhuna uygun olmalı.
Özellikle de tonunuz.
Bir tek dileğim var. Mutlu ol yeter.
Şarkıya doğru tondan başlasanız bile devamını aynı başarıyla getiremeyebilirsiniz.
Bir de üstüne şarkının sözleri de yabancı bir dildeyse bir terslikle karşılaşma ihtimaliniz daha da yükselir.
When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be?
En kötü senaryoda ise sözlerden notalara dek her konuda çok kötü performans sergilersiniz.
I'm stopping with the man in the mirror. I'm asking in the strangest way.
Bir canlı performansta karşılaşabileceğiniz bu tür başarısızlıklarla başa çıkmanın en kolay yolu seyirciyle doğrudan iletişim kurmaktır.
Ve elbette bunun da en yaygın yöntemlerinden biri şarkının belli kısımlarını seyirciye söyletmek.
We are the champions, my friend. And we'll keep on fighting till the end. Thank you, thank you. Germany! Das ist fantastic, oh my gosh!
Çok yaygın bir diğer yöntemse seyirciyi tatlı sert bir üslupla azarlamaktır.
Are you alive?
Yes.
I can fucking hear you. Are you dead? No!
Eğer bu yöntemlerden yeterli randımanı alamadıysanız yapacağınız en iyi şey Serdar Ortaç'ın yolundan gitmektir.
Hatta daha da iyisi bizzat Serdar Ortaç olmaktır.
She called me her name, Billie Jean, and she was the sea. I shared the money and do you mean I am the one.
Evet, bu haftada bize ayrılan sürenin